Pelin Çift Hanım soru soruyor. Bakalım ne diyor? Şimdi bir bakalım hep birlikte.
Özellikle evrim teorisi binlerce araştırmayla desteklenmiş ve yanlışlanmamış bir gerçektir.
Şimdi bu hep evrimcilerin klasik şeyidir.
Giriş sözcüğü.
Herkes evrime inanıyor. Çok delil var. Hiç aksi delil yok. Siz bunu kabul edin.
Bir de gerçektir diyor.
Delil ne? Yine başlıyor. Delil ne diye sorunca çok delil var. Evrim olgudur. Siz bunu kabul edin. Ya kardeşim delil gösterir misin? Evrim olgudur. Evrim kabul edilmiştir. Siz de kabul edin.
Bilimsel bir gerçektir.
<laughs> Böyle sürekli aynı cevap verirler.
Hep aynı cevap.
Şimdi devam ediyor bakın.
Bugün artık evrim bir gerçek olarak kabul edilmektedir. Dünyadaki önde gelen evrim biyologları araştırmaları sonucunda ortak bir görüş vardıkları ortak bir görüş bu.
Bakalım neymiş şimdi ortak vardıkları bir görüş diyor. Delil yok. Delil istemeyin benden diyor ama siz bunu kabul edin diye. Şimdi anlatıyor ki o görüşün ne olduğunu anlatıyor.
Doğal seçilimle türlerin ortaya çıkışını destekleyen pek çok araştırma var diyoruz. İspatlama demiyoruz.
Bakın çok araştırma var diyor. İspatlama delil demiyoruz diyor. <laughs> Araştırma var. Bakalım hakikaten doğal seleksiyon dedikleri, yani doğadaki şartlara bir bireyin uyum sağlaması. Uyum sağlayabilenler çoğalır, ürer. Uyum sağlayamayanlar elenir. Charles Darwin bunu iddia etmişti. Ama doğal seleksiyonun böyle bir gücü olmadığını da hemen o zaman söylemişti. Bu da diyor ki çok araştırma var ama delil yok diyor cümlenin arasında.
Evet, evrim teorisi ortaya atılmıştır. Evrim kuramı diyoruz buna. Ancak dediğim gibi yıllar boyunca, yüzyıllar boyunca bu canlı çeşitliliğinin nasıl ortaya çıktığı, bunun genetik tabanı ve çevreyle etkileşimi araştırılmıştır. Ve
Şimdi diyor ki mesela doğal seleksiyonla ilgili araştırmalar var, delil yok diyor. Doğru, doğal seleksiyonu Charles Darwin ortaya attı. Ama Charles Darwin açıklamaları var. Bakın doğal seleksiyonla ilgili diyor ki, Darwin söylüyor bunu. Teorimle ilgili güçlükler ve itirazlar şöyle sınıflandırılabilir. Kitabında söylüyor bunu. İkincisi, örneğin yapısı ve alışkanlıkları bakımından yarasa olan bir hayvan, bir yarasa diyor, çok farklı yapısı ve alışkanlıkları olan başka bir hayvanın değişiklik geçirmesiyle oluşabilir mi? Yani bir yarasa diyor başka bir canlıdan evrimleşerek oluşabilir mi? Charles Darwin kendi iddialarını sorguluyor. Doğal seleksiyonun bir yandan zürafanın sinek kovmaya yarayan kuyruğu gibi pek az önemli bir organ ve öte yandan göz gibi şaşılası bir organ türetebildiğine inanabilir miyiz? Bu soruyu soruyor. Bakın ne diyor? Gözün odağını farklı uzaklıklara uydurması, içeri bırakılacak ışık tutarını ayarlaması, yani göz bebeğinin küçülüp büyüyerek odaklanması ve ışık miktarını ayarlaması, küresel ve renksel sapmayı düzeltmesi gibi eşsiz düzenlenişlerinin Tümünün doğal seçme ile oluşabildiğini düşünmenin, bakın Charles Darwin söylüyor bunu. Doğal seleksiyon ortaya atan da Charles Darwin. Bu düzenlenişlerin diyor, gözün bu yapısının tümünün doğal seçme, doğal seleksiyon yolu ile oluşabildiğini düşünmenin en ileri derecede saçmalamak gibi göründüğünü açık yüreklilikle itiraf ederim diyor herif. <laughs> Ne diyor 150 yıl sonra Meral nenemiz? Ya doğal seleksiyonla ilgili çok araştırmalar var. İspatlanmış değil. Ama diyor araştırmalar var, lafı geçiştiriyor. Halbuki yani çok basit bir mantıkla, yani çocuk bile bilir bunu. Taş, toprak, kayadan oluşuyor doğa. Doğanın şartlarının, yani iklimin çok soğuk olması, çok sıcak olması, yağmurlu olması, kuraklık olması, bunlar hiçbir şekilde DNA'da bir değişiklik meydana getirmez. O zaman genetik bilinmiyordu. Ama genetik bilinmediği halde Charles Darwin şunu da söylemişti. Küçük değişiklikler, faydalı varyasyonlar oluşmadığı sürece doğal seleksiyon hiçbir şey yapamaz demişti. Bunun için de 1940'larda mutasyonları DNA'da keşfinden sonra DNA'da değişiklik meydana getirici mekanizma olarak mutasyonları eklemek zorunda kaldılar. Neodarwinizmi oluşturdu bu. Ama Charles Darwin söylüyor, doğal seleksiyon diyor hiçbir değişiklik meydana getiremez diyor. Bir değişiklik meydana getirecek mekanizma olması gerekir diyor. Ki genetik bilinmiyor o zaman. Sonra bakıyorlar hakikaten DNA var. DNA'da değişiklik olmadan zaten bir değişiklik meydana gelmez. Doğal şartlarda değiştirmediğine göre DNA'yı hoppala diyorlar, tesadüfi değişiklikler, mutasyonlar. Sonra bir bakılıyor 60 yıl deney yapıyorlar. Mutasyonlar hepsi zararlı. Bir tane faydalı mutasyon yok. Neymiş? Doğal seleksiyonun geçersizliğini Charles Darwin kendisi söylüyor. Şimdi devam edelim Meral nenemize.
Artık bunun bir olgu olduğu kabul edilmiştir bilim insanları tarafından ki bunlar sayısız bilim insanı var
Şimdi bakın dikkat edin. Hiç delil getirmiyor. Ne fosil gösteriyor, ne bir bilimsel delil sunuyor. Hep evrim bir olgudur. Kısır döngü mantık denir buna böyle. <laughs> İngilizce'de vicious cycle denir. Kısır döngü mantık. Hep başı sonu belli olmayan dairesel argümanlar ileri sürer. Evrim bir olgudur. Bir olgu olduğuna göre evrim vardır. Evrim varsa demek ki evrim vardır gibi böyle <laughs> aynı daireler çiziyor. Aynı noktanın etrafında delil vermeden. Şimdi devam edelim.
dünyada.
Ortak da ortaya çıkmış, ortak adım.
Dolayısıyla gayet somut, gerçek, günümüzde de süre giden, deneylerle gösterilen, doğada ortaya çıkan bir sürü veriyle bu canlıların evrimi, biyolojik evriminden söz ediyorum.
Onlar. Çok güzel bir örnek var nükleer fizikten bir örnek verebilir miyim?
Artık bir gerçek olarak
Bakın dikkat edin, hiç delil yok. Hep aynı cümleyi tekrar tekrar başka kelimelerle kuruyor. Gerçek olan, doğada o olan, olgudur. O evrim bir olgudur, kabul edilmiştir.
Kabul edilmiştir.
Zaten bu böyledir. O diye devam ediyor. Devam edelim.
kabul ediliyor.
Örneğin fosiller var. Fosiller çok
Nerede fosiller? Hiç evrimcilerin biz fosil getirdiğini gördük mü? Bir kere bile. Mesela değil mi arkadaşlarımız her yayını, hocamız burada yüzlerce binlerce fosili canlı yayınlarda göstertiyor. Yaradılış Atlası'nda binlerce, binlerce fosil var. Hiçbir evrimci asla fosil göstermez. Çünkü fosiller evrimi yalanlar. O da biliyor evrimi destekleyen bir fosil olmadığını, yalanladığını fosilleri asla getirmezler.
Yenmiş diyorlar arayı.
sayıda
Efendim?
Geçen bir tanesi öyle diyor. Aradakiler yenmiş diyor. O yüzden yok diyor.
Ara geçmesileri.
Ara geçiş falan. <laughs>
fosiller ortaya çıktı artık ve bu fosillerden jeolojik bilgilere de dayanarak hangi dönemlerde hangi canlıların yaşadığını öğrenebiliyoruz.
Doğru. Bize jeolojik bilgiler, paleontoloji bilgileri fosillerin canlı türlerinin birdenbire eksiksiz ortaya çıktığını ve yüz milyonlarca yıl değişmediğini kanıtlıyor.
Ansızın.
Net kanıtlıyor yani, bilimsel delil bu.
İnşallah. Kambriyen patlaması
Evet.
Ve
ansızın.
belli dönemlerde belli canlıların olmadığını, örneğin dinozorların yaşadığı dönemde insanın bulunmadığını.
Tabii doğru. Yani dinozorlar 65 milyon yıl öncesine kadar varlar. İnsan yok. Ama bu yaratılışın sırası. Ya biz evrim olup olmadığını şöyle anlarız. Canlıların farklı zamanlarda ortaya çıkmış olması evrime kanıt olmaz. Bu yaratılışın sırasıdır.
İnşallah.
Evrime kanıt olması gereken bir türün diğer türe değiştiğini, yavaş yavaş ve tesadüfen değiştiğini gösterecek patolojik, asimetrik, milyonlarca ara geçiş formunun olması gerekir. Yamuk yumuk canlıların olması gerekir. Bir tane yok bunlardan. Yoksa tabii ki Allah önce sularda yaratıyor hayatı. İlk olarak bakteriler ortaya çıkıyor. Siyanobakteri denen bakteriler 3,5 milyar yıl önce. Ondan sonra uzun bir dönem bilim adamlarının çalışmalarına göre sadece tek hücreli canlılar var.
Helal bakalım.
Bu Ediacaran dönemi denen, yani Prekambriyen dönemi, Kambriyen döneminden önceki dönemde yaklaşık 3 tane filum, temel canlı grubu var. Poriferanslar, Cnidarians denen, yani süngerler, solucan tipi canlılar var. Bir iskeleti olmayan, omurgası olmayan çok hücreli canlılar. 3 tane tür var. Sonra 540 milyon yıl önce birdenbire 50 tane filum, temel canlı grubu ortaya çıkıyor.
O zaman.
Neler bunlar mesela? Artropodlar, eklem bacaklılar, kordatlar, omurgalı canlılar, balıklar, kambriyen balıkları ortaya çıkıyor. Sert kabuklular mesela ortaya çıkıyor. Deniz anaları var. 50 tane grup. Ondan sonra da bunlar 35'e iniyor zamanla, azalıyor. Ama bakın hep birdenbire ortaya çıkış var ve değişiklik yok. Yani kambriyen döneminden kalan mesela bir deniz yıldızı var. Hatta Yaradılış Atlası'nda biraz önce gösterdik. 500 milyon yıllık. Aynen kambriyen döneminde de var, aynen günümüzde de var ve hiç değişmediğini gösteriyor. Yani aniden ortaya çıkış ve değişmeme, bu zaten yaratılışı kanıtlar.